Merhaba, hoş bulduk.
Ee, Müzeyyen Hanım, şimdi pek çok tartışma tabii tekrar gündemde. Sizin uzmanlık da alanınız. Ee, bunları konuşmak istiyoruz ama önce gözlemlerinizi alalım. Nedir e, oraya dair yorumlarınız, gözlemleriniz, buyurun.
Evet, depremin olduğu günden beri sahadayız. Burada e, altı nokta dokuz büyüklüğünde e, ve denizin e, buradan yetmiş yedi kilometre uzaklıkta e, denizde meydana gelen bir kırılma sonucu e, maalesef burada on yedi ağır hasarlı e, bina meydana geldi ve e, maalesef e, son rakamlara göre seksen üç vatandaşımız yaşamını yitirdi. Hala enkaz altında kurtarılmayı bekleyen vatandaşlarımız var. beş apartmanda ciddi yıkımlar ve can kayıpları var. E, diğerleri tahliye edilmiş durumda. altı yüze yakında orta hasarlı ve hasarlı bina e, şu anda e, hala boşaltılıyor ve e, insanların içerisinde artçı depremlerden etkilenmemesi için e, buraya girişleri engellenmiş durumda. E, kurtarma çalışmalarını yakinen izliyoruz. E, biz burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan dört milletvekili, e, genel başkan yardımcılarımız, e, belediye başkanlarımızla düzenli olarak nöbetleşe her apartmanın başında sabahlara kadar mücadelelere katılıyoruz. E, bütün e, çalışmaları yakinen takip ediyoruz. Tabii burada en önemli şey yaşamını e, kaybetmiş vatandaşlarımızın e, ailelerinin yanında olmak, e, enkazın altında çıkılmasını bekleyen, bekleyen, umutla bekleyen ailelerin ellerine dokunmak, onların gözlerinin içine bakmak, onların acısını paylaşmak üzere buradayız. Ee, çok çok üzücü günler yaşıyoruz. Üç gündür e, cenaze ortamları, e, kurtarılanların sevinçleri, acıyı, sevinci hepsini bir arada yaşıyoruz. E, tabii buradan e, izin verirseniz ben bir e, jeoloji mühendisi olarak şuna vurgu yapmak isterim. E, burası maalesef ve maalesef denize yakın üç yüz metre kalınlıkta alüvyonun olduğu yapılan sondajlarda bu Jeoloji Mühendisleri Odası'yla da iletişim halindeyiz burada İzmir Şube'yle ve e, Ankara e, Genel Merkezimizle de iletişim halindeyiz. E, depremde hasarın meydana geldiği alanda e, üç yüz metre kalınlıkta alüvyoner birim var.
Yıkım ve hasar gören çalışmalar çalışmalar arasında ve apartman bloktan oluşan
Yeraltı su seviyesi yüksek. Özellikle geçmişte buranın bataklık alan olduğu otuz metreye yakın e, kısmın yumuşak zemin ve e, sıvı zemin olarak kabul ettiğimiz daha çok e, bataklık e, zeminden oluştuğu ve daha sonra buraların yapılaşmaya açıldığı maalesef e, görülmekte.
büyüklüğü artçı yaşandı. Artarken dördünün tedavi açıkladı.
Çok katlı yapılaşmaya gidilmiş.
Çalışmalarında beş dört kişiyle
E, biz, ben jeoloji mühendisi olarak yıllarca e, oda başkanlığı yaptığım süreçte de e, depremin öldürücü olmadığını, aslında yanlış zemin seçiminin ve e, yanlış bina yapımının, kalitesiz bina yapımının insanları öldürdüğünü e, binlerce kez tekrarlamış bir jeoloji mühendisi olarak şundan dolayı çok üzgünüm.
kurtarma çalışmalarından madencilerin izlenimleri veriyor. Çekiyor. Belirtiyor.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Adana'da yüz kırk beş canımızı yitirdik Ceyhan, Adana Ceyhan depreminde.
Diyen AFAD buldu.
Ardından bin dokuz yüz doksan dokuzda on yedi bin beş yüz insanımızı kaybettiğimiz e, büyük e, İstanbul Marmara depremi, Kocaeli depremini yaşadık.
Nedeniyle soğuktan korunma.
Ardından onlarca deprem, e, ölümlü deprem yaşamış olmamıza rağmen hala ülkemizde e, bir fay yasasının çıkarılmasına ilişkin çalışma yapılmamaktadır ne yazık ki. yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı afet yasası elli dokuz yılında çıkarılmış olup hala çok ciddi değişiklikler yapılmamıştır. dört bin iki yüz yedi sayılı kentsel dönüşüm yasası ve e, maalesef e, yapı denetimi yasası da amacına uygun olarak hizmet etmemektedir. E, çünkü siz e, yapı denetim firmasına bir müteahhit parayı ödüyorsa kendini denetlettirmez. Dolayısıyla bu sistemin, yapı denetim sisteminin derhal değişmesi gerekiyor. Bakın sadece Ocak ayından bugüne dört e, can kayıp, dört önemli deprem yaşadı Türkiye. Van, Bingöl, e, Elazığ depremleri olmak üzere üçü çok e, ciddi can kayıpları oldu. E, bugün de yaşadığımız İzmir depremi e, Ocak ayından bu yana dördüncü e, can kayıplarının, büyük can kayıplarının yaşadığı e, depremle karşı karşıyayız. Benzer şekilde işte sel, çığ, çığ düşmesi ve benzeri gibi çeşitli heyelan, kaya düşmesi gibi afetlerde Ocak ayından bugüne İzmir'i saymıyorum. İzmir'i henüz e, sayı netleşmediği için sonra ekleyeceğiz. Tam yüz yirmi üç bin e, vatandaşımız yaşamını yitirdi. Tabii arkada yaralı, sakat kalanlar, engelli, engelli kalanları, e, onların yaşadıkları travmayı burada e, saymıyorum. Maddi kayıpları saymıyorum, can kayıpları her şeyin e, ötesinde. Şimdi hem Elazığ depreminden sonra hem Van depreminden sonra vermiş olduğumuz, meclise sunmuş olduğumuz araştırma önergeleri maalesef A K P ve M H P'nin oylarıyla çoğunluk onlarda olduğu için reddedildi. Yani araştırma komisyonu, bakın bu siyaset üstü bir şey. Şu anda bu enkazın altında her e, düşünceden, her dünya görüşünden insanımız e, var olacak, olmaya devam edecek bu anlayışla devam edildiği sürece depremlerde maalesef. Dolayısıyla bu işin siyaseti olmaz. Biz siyaset üstü bakıyoruz bu olaya. Bakın şu anda e, bugün burada e, üç ya da dört e, cenaze çıkarıldı. Ben e, E, enkazın başındayım. Bütün enkazları e, gezdik burada. Beş e, yıkılmış bina vardı. E, şu anda maalesef yine bir e, cenaze çıkarılma işlemi tam karşımda görüyorum. Siz görüntüde çok gürültü olduğu için orayı arka plan olarak alamadık, dışarıda yapamadık bu çekimi ama e, bunu gerçekten elim ayağım titriyor, duygularla ifade etmek mümkün değil. Çok üzücü anlar yaşanıyor. E, yine yedinci ayda vermiş olduğumuz e, bir fay yasası kanun teklifimiz var. Nedir bu fay yasası kanun teklifi? E, Türkiye biliyorsunuz yüzde doksan ikisi deprem kuşağında olan bir ülke. Kuzey Anadolu fay kuşağı, Güneydoğu Anadolu fay kuşağı ve İzmir'de yine fay kuşakları e, üzerinde tam on sekiz ilimiz, seksen bir ilçemiz ve beş yüz köy, e, beş yüz iki köyümüz doğrudan beş ve üzeri deprem üretebilecek fayların üzerinde yer almakta. Biz ne dedik bu fay yasasının e, talep ederken, meclisten e, kanun teklifi verirken, bilimsel çalışmalar yapılarak bu fay hatları üzerinde olan yerleşimlerin derhal boşaltılması ve belli bir zon oluşturarak bu zon boyunca tıpkı sit alanlarında olduğu gibi, tıpkı dere yataklarında olduğu gibi yapılaşma yasağı getirmek ve asla ve asla buraya hiçbir şekilde imar affı, bakın imar düzenlemesi ve benzeri gibi şeye izin vermemek bu e, fay zonları boyunca. Yine e, riskli olan alanların mutlaka imar planına işlemesi, imar dışında olan yerlerde de hali hazır haritalara işlenmesinin zorunlu olduğunu ifade ettik. Kentsel dönüşümün rantsal dönüşümden çıkarılıp bütünlüklü olarak yapılması gerektiği ve bugün bile başlansa yüzde yetmiş e, yapı stoğunun yapı stoğunun e, sıkıntılı olduğu yüzde yetmişinin e, gerçekten mutlaka yıkılması gerektiği, ruhsatlandırma konusunda sıkıntılı olduğu bir ülkede bugün itibarıyla bu çalışmalar yapılsa yirmi yılda ancak düzenleriz. Biz her zaman şunu söylüyoruz, Kanal İstanbul gibi İstanbul'un içme suyunu e, karşılayacak havzalar üzerinden geçen ve neye hizmet ettiği belli olmayan, koskoca altı yüz elli metre genişliği olan e, Boğaz'da kazalara, e, kazalara sebebiyet verdiği gerekçesiyle iki yüz metrelik dar bir kanala sevk edilmeye çalışılan, kime hizmet ettiği belli olmayan rantsal Kanal İstanbul projesi gibi projelerle uğraşmak yerine gelin bu parayı olası bir İstanbul depreminde yedi ve büyük, e, üzerindeki büyüklükte bir depremde İstanbul'da bilim insanları sürekli uyarıyorlar. E, on binlerce insanımızın yaşamını kaybetmesi mümkün. Dolayısıyla Bir an önce bugün itibariyle mutlaka ve mutlaka bu fay yasasının çıkarılması gerekiyor. Gerekli kanunların yapılması gerekiyor. yüzde doksan ikisi deprem kuşağında olan ülkemizde bir afet bakanlığı gerekiyor.
Hı hı.
E, belediyelerde afet daire başkanlıkları olması gerekiyor. Afet daire başkanlıklarının altında da jeoloji mühendisleri, jeoloji şube müdürlüğü olması lazım. Bakın bugün on binlerce mühendis, inşaat mühendisi, jeoloji mühendisi, jeofizik mühendisi, ziraat mühendisi işsiz. Bu çocuklarımız kamuda o e, ürettikleri hendese, yani bilimsel çalışmaları kamu yararına, o beyinlerin kamu yararına mutlaka e, alınıp istihdam edilmeleri gerekiyor. Mühendisten tasarruf olmaz. Şu anda yaşadığımız hiçbir şey, hiçbir gerekçe e, bu depremle ilgili yapılacak, afetle ilgili yapılacak çalışmalardaki tasarrufu haklı kılamaz. E, yirmi, on sekiz yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında e, hala geçmişe atıflar yapılmasının, onun arkasına saklanmasının bir mantığı yoktur. E, doksan dokuz depreminin üzerinden yirmi bir yıl geçmiştir ve hala ciddi anlamda tedbirler alınmamaktadır bu ülkede. Biz artık depremlerde yaraları sarma edebiyatı yapmak yerine bu e, doğal bir olay olan depremin afete dönüşmeden önce önlemlerin alınması konusunda yasalarla bağlayıcı hükümlerin çıkarılması gerektiğini düşünüyoruz. Artık e, bıktık, yaraları sarıyoruz muhabbeti e, ve edebiyatından bıktık. Artık hiçbir insanın burnu kanamasın, hiçbir can e, bu depremlerde, doğal olaylarda, doğal olayların insan eliyle afete dönüştürüldüğü bir ülkede yaşamını yitirmesin diyoruz.
Sayın Şevkin, sormak istediğimiz pek çok soruyu yanıtladınız. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim.